Bay Ron Farley, beyler notlarınızı alabilir miyim lütfen? Biraz daha lütfen, biraz daha.
Beyler yoksa acaba ortaklar mı demeliyim? Biraz.
Ah, şerefe içtim.
Bu saçmalığı kes. Sadece tansiyonumdan dolayı zirvedeyim.
Evet, harika. Vay vay vay.
Burada ne var? İşte sandviçim burada, burada.
Bu güzel şey de kim?
Böyle şeyler yapmam genelde biliyorsun.
Bu kızı sevdim. Adın ne çocuk?
Maria ve servis dahil değil. Sen misin o kadın şişko herif? Belki gerçekten?
Kuşu duydun.
Hadi. Benimle dalga mı geçiyorsun? Görüşürüz millet.
Bu herif de kim? Adım Carl Johnson. Burada Bay Rosenberg ile çalışmadan önce Liberty City'de oğlunuz Joey ile iş yapma zevkine eriştim. Joey'imi tanıyor musun? Bunu sevdim. Peki evlat, senin için ne yapabilirim? Şeyken, eğer bana sorarsan ben tam bir katilim.
Ah, tek kişilik lanet bir ordu. Gerçekten güvenilir. Tam bir lanet manyak hem de.
Farelis bana saldırmak için bir ekip gönderiyor. Uçuşları yakında inecek. Yolcular bir yaylı çalgılar dörtlüsü. Bazı çocukları küçük karşılama komitesi olarak göndermeyi düşünüyordum. Ama belki sen halledebilirsin.
Teşekkür ederim efendim. Size garanti ederim. Bundan pişman olmayacaksınız.
Olduğun yerde kal lütfen Rosenberg. Biraz daha kaybolmanı istemiyorum.
Merhaba Carl. Uzun zamandır görüşemiyoruz değil mi? Evet, seni özlemeye başlamıştım. Şimdi neden sana inanayım ki? Buraya gel. Son buluştuğumuzdan beri işler gelişti. Çabalarımıza rağmen neredeyse sona erdi. Rütbeni korumanın bir yolunu bulacağına eminim. Senin gibiler her zaman bulur. Hala anlamıyorsun değil mi Carl? Bir rozeti korumakla ilgili değil. Hey adama kulak ver.
Hepimiz aynıyız Carl. Sen, ben, kendimizi çukurdan çıkarmaya çalışıyoruz. Biri beni ezerse ben de seni ezmek zorundayım.
Hernandez, senin yerini öğrenebilir miyim? Lütfen bana nerede olduğunu söyleyin.
Biraz sinirleniyor musunuz arkadaşlar? Bu durumu nasıl buldunuz? Sen pislik misin? Benim ne kadar öfkeli olduğumu anladın mı? Kalk orospu. Dikkatlice dinliyor musunuz? Şu anda buranın batısında harap bir kasaba mevcut. Aldea Malvada olarak adlandırılıyor. DEA memuru ve FBI ajanı bir dosya ile buluştuğunda sorun çıkıyor. Şimdi dosyayı al ve ikisini de ortadan kaldır.
Carl! Umarım seni bekletmedik Holmes.
Hayır, takıldım.
Bahse girerim sen öylesindir. Dosyamı ver.
Hey, şimdi her şey yolunda mı bilmiyorum Carl. Eddie mi?
Başarılıydı. Seni sızıntı parçası. Sen Vato manyağı. Bizi sattın. Geldi Carl. Sen işlerini hallet. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Sarhoş olup biriyle yatmak istiyorsun. Bununla bir sorunun var mı? Hayır Frank, sakin ol. İyi. Sizi karakolda tekrar göreceğim ve bir sonraki hayatta da seni göreceğim. Carl dostum.
Tamam, bu iyi. Bu iki kişi için yeterince derin. Eddie Tenpenny sadece seni kullanıyor. Hepimizi kullanıyor. Sen bir sonraki susacak kişi olacaksın adam. Kapa çeneni pislik. Ve senin için polis Pulaski. Amına koyayım. Öl.
Zıpla, zıpla, haydi zıpla, haydi zıpla. Başardın. Hey, ne oluyor? Delikanlı köpek eski bir rapçiymiş ve gerçek bir oyuncu olarak liste başı yapmış. Zıpla, vay be, zıpla, hadi. Kumarhanede tüm parasını kaybetti ve çıldırdı. Merhaba delikanlı köpek, orada ne yapıyorsun aptal? Seni tanıyor muyum? Sanmıyorum, bu yüzden ağzını kapat.
Bu son bitti. Hayır köpek, kendine gel dostum, kendine gel. Neyse ki her şey yoluna girecek. Hala var mı? Hala gangster misin? Artık umurumda değil. Menajerim öldü. Biri benim rap kitabımı çaldı. Gerçekten sinir bozucu. İşler berbat. Bütün çocuklar bu çılgın G ya da ne boksa adı olan adama bayılıyor. Sahte bir gangster rapçi saçmalığı. İçki benim tek dostum olan yegane arkadaşımdır. Hadi gel bakalım köpek. Menajerine ihtiyacım var bebeğim. Ona bakıyorsun. Nefret ediyorum. Gel adamım. Para kazanırız. Evet, iyi oranlar da var. Şehir soğuk. Adamım zıpla. Uzak dur lanet olasıca. Uzak dur lan. Ben evrendeki en iyi rapçiyim. Zıplayacağım. Zıplayacağım. OHS. Asla. Bu aptalı yakalamalıyım.
Sadece silahın ağırlığını hisset, tatlım. Birinin silahının ağırlığını hissedebiliyorum. Hey, bu konuda suçlu olan sensin.
Şu anda gitmek mümkün mü yoksa ne yapmalıyım? Ah seni lanet olası adi herif, sana ne olacak? Tam da kahrolası mutlu torbaya.
Belki de küçük antisosyal durumundan kurtulursun dostum.
Carl dostum. Bay Leon, bu bok parçasının haklı olduğu gibi görünüyor. Forelli kaybedenlerine kötü bir oyun oynadın. Şimdi Forellilerin Salvatore Leon'la uğraşmanın anlamını öğrenme zamanı. Bistro'ya vuruş yapmak ister misiniz?
Liberty City'de bir suikast mı? Harika ama biraz destek gerekecek. Kimi istersen al. Genellikle bunları kullanırım.
Hey, hatırlıyor musun tüm görevleri birlikte yaptığımızı? Sen ve ben Carl, eskici Ken olarak tanıştık. Ken öldürücü birisi mi, katil mi? Ken buz gibi. Benim.
Ve onu da sanırım evet.
Woozie? Ah Carl. En azından ışıkları açabilirdin. Ah, açtığımı sanıyordum. Ama bu pencere biraz ışık almalı. Evet, burası mükemmel. Soygunu burada planlayacağız. Başka kimse geliyor mu? Hayır. Bunu benim ofisimde yapamaz mıydık? Böyle şeyleri planlamak için gizli bir yerin olmalı. Tamam. Nereden geldiğini anlıyorum. Peki, ne yapacağız? Plan yapmalıyız. Planlardan bahsetmişken Caligula'nın kumarhanesinin planı sende mi? Kahretsin. Hayır.
Gidip bir tane almalıyım.
Toplantı ertelendi, toplantı ertelendi. Şimdi biliyorum ki körüm ama bunu görmelisin. Çok zeki. Yani teşhis ne? Bu sadece son derece zor olacak mı? Ya da neredeyse imkansız mı? Bu konuda beni dinle dostum. Tamam, nakit odası alt katta. Bir sürü oda ve binanın altına yapılmış, her iki ucunda kumarhane katlarına erişebilmenizi sağlayan bir tünel bulunmaktadır.
Tamam mı? Şu anda güvenlik, kapalı devre televizyon sistemi, CCTV, anahtar kodu erişimi ve bazı yerlerde sürükleme kartı kullanılıyor. Yine mi işaret ediyorsun? Özür dilerim. Mutlu. Hayır, endişelenme. Bu işe bir ekip dahil olduğunda iyi olacak. Evet, biliyorum. Merhaba patron. Bu KDT sistemi için geldi. Hey hey hey. Planı gördük. Tamam, o zaman ilk işe alınanımız var. İçeri girin ve kapıyı kapatın. Tamam, güzel. Bu sıfırın güvenlik kartı okuyucusu. Şimdi yapmamız gereken tek şey birini almak.
Genellikle birçok erken set yaparız. Sadece işe koyuluruz.
Burada sır saklamak imkansız gibi görünüyordu. Odanın büyüklüğünün sayıları azaltacağını düşündüm.
Sesini yükselt, buradan seni duyamıyoruz.
Görüşünüze değer veriyorum ama lütfen, lütfen, lütfen defolun. Ne dedi? Defolun dedi. Hadi buradan gidelim. Hey, ne yapıyorsun? Burada yaşıyorum. Oh, tamam. Kalabilirsin. Harika. Hey, kahve ve donutlar nerede? Biraz şurada bir şey var. Biraz daha.
Şehrin güç kaynağını kapatmaya gideceğim. Bu aptallara benim için göz kulak ol.
Tamam. Şimdi böyle bir planla ilgili hatırlanması gereken önemli şey hiçbir şeyin ters gitmemesi gerektiğidir.
Tamam, işte plan. Her şey biraz daha aldatma sanatıyla ilgili. Ben iyice üzerime olabildiğince dikkat çekerken siz parayla kaçacaksınız.
Soru, mafya normalde Caligula'nın dışına parayı nasıl çıkarır?
Bingo, çizgiler ve Bay Sıfır burada.
Hey aferin küçük yalaka, biraz.
Yani kendimize bir zırhlı araç çalacağız ve onu normal kamyonlardan biri gibi görünmesi için yeniden boyayacağız. Peki ya polis eskortları? Ne zaman para taşısalar polis motosikletlerini kullanıyorlar. Benim düşündüğüm. Hadi benimle gel ve biraz örümcek ağı alalım. Tamam, bisikletleri aldık. Woozie üniformalarla ilgileniyor. Zırhlı bir kamyon alıp Caligula'nın kumarhane logosunu spreylememiz gerekiyor. Neden devriye yaparken çalmayalım? Para da kazanabiliriz. Sokak seviyesinde hırsızlığa karıştırmak istemem. İşler çirkinleşebilir.
Ben bir fikrim var. Kullandıkları o helikopterleri hiç gördün mü?
Evet, gökyüzü vincileri. Kamyonu kaldırıp güvenli bir yere götürebiliriz. Vinç çalmamız gerekecek. Maalesef. Ben de bir pilot değilim. Ben de değilim. Hey, bana bakma.
Ya da ben. Lanet olsun. O zaman ben uçurabilirim. Başka bir şey yapmak istersen söyle. Havaalanında tekrar sprey yapabiliriz Carl.
Berkeley ile savaş gibi, sadece büyük.
Evet, teşekkürler.
Hepimiz iyiyiz mi? Evet, iyiyiz. Arka kapıda görüşürüz. Hadi başlayalım.
Küçük adamdan nefret etme çünkü o altı patlar taşıyor.
Ah, sıradaki lütfen.
Teşekkür mü? Teşekkür mü? Burada durup böyle bir şarkı söylemek için ne kadar cesaret gerektiğini biliyor musun? Cesaret ister. Üzgünüm, sadece daha kitlelere hitap eden bir şey arıyoruz. Küçük ama mükemmel şekillenmiş gibi bir şarkıdan daha kitlelere hitap eden ne olabilir? Kadınlar beni istiyor. Erkekler benim gibi olmak istiyor. Pislikler. Benimle dalga mı geçiyorsun? Gerçekten.
Lanet olsun. Bu kumarhane işi çok zor. Kapıları açıp enayilerin paralarını vermesini sağlamak yeterli sanmıştım. Keşke öyle olsaydı.
Burada sıkılmaya başlıyorum. İş yapmaya çalışıyorum, cüceleri seçmeye değil.
Kısa boylu insanlar demek mi?
Evet, bunu söyledim. Tek bildiğim buraya ne zaman gerçek yetenek getireceğimiz.
Bunu duydum. Adamım dostum. CJ, temiz dostum. Bu iyi haber adamım. Hey, ne var ne yok. Tekrar sahneye çıkmaya hazır mısın? Sakin ol CJ. Hadi dostum. Bir adımda bir, anladın mı? Neredeyse hazırım ama ne? Şimdi eve gitmek istiyorum CJ. Sorun değil dostum, seni götürürüm. Ev nerede? Malikanem bebeğim.
Evet, o yer hakkında duydum. Uyuşturucu, seks, tüm o saçmalıklar.
Evet biliyorsun. Evet, orada bulundum. Yani televizyonda gördüm. Evet, güzel ev. Teşekkürler dostum. LS'de tekrar yerleşmek için böyle bir yere ihtiyacımız var. Sweet'i bekle. İşleri harekete geçir. Bu cüce çeteyi defet. Ama CJ, hadi ama dostum. Ne? Ben senin hayatını kurtardım dostum.
Malikanem gerçekten yeterince büyük değil. Sadece 19 yatak odası var, gerçekten duydun mu? Tamam dostum. Malikanem el konuldu. Gelir İdaresi Başkanlığı mı? Hayır, tam olarak değil. Kim? Hiç kimse. Kim? Deli köpek. Tamam. Evet, büyük baba. Büyük baba mı? Uyuşturucu satıcısı mı? Adamım, milyon dolarlık malikaneni bir lanet olası torbacıya mı verdin? Biliyor musun CJ, böyle şeyler oluyor. Güçsüzdüm. Lanet olası ahlaksız. Ah adamım. Bir adam ne kadar kokain çekebilir? Bu benim suçum değil CJ. Adamım, seni atlamana izin vermeliydim. Hepiniz benimle gelin. Hepimiz eve gidiyoruz.